Mazot fiyatları sürekli artıyor. Traktörünüzü çalıştırabiliyor musunuz?
Ne çalıştırması? Yerinden hareket ettiremiyor. Traktörlerimiz evde, garajların içinde, avluda duruyor. Tarla sürülecek, hasat yaptık, süremiyoruz. Pamuk para etmedi. Verim alamadık. Mazot olmuş otuz lira. Ne yapacağımızı bilemiyor. Ne devlet destekliyor, ne kimse destekliyor. Ne... Ortada bırakılmışık böyle sahipsiz bir şekilde kalmışık biz. Anamız ağlamış.
Çiftçilik nasıl?
Çiftçilik berbat.
Berbat.
Evet, Sayın Vekilim. Pamuk ektik, mazotu almış başını gidiyor. Altından çıkamazsın. Rezillik diz boyu. Buna bir çare.
Mazot nasıl şimdi? Artıyor her gün.
Mazot, günlük, günlük üç güne haftada bir artıyor. Haftada bir artıyor. bir lira düşse beş lira koyuyor.
Hmm.
iki lira düşse altı lira koyuyor. Altından çıkamaz hale geldik. iki yüz dönüm kiralık tarlayı kiralayıp ekemezsin artık bu şartlar altında. Kirayı mı ödeyeceksin, mazotu mu ödeyeceksin? Altından çıkamazsın. Pamuk, e, pamuk ektik, buğday ektik.
Ne, ne ektin bu sene Yaşar Bey? Tamam.
Buğdaya don vurdu, olmadı.
Pamuk nasıl?
Pamuk e, çok kötü. Burada bir çalı yığmışlar, buraya toplantısını yığmışlar. Her taraf pembe kurt yayıldı. Pamuğun verimi zaten düşük. Fiyat zaten berbat.
Fiyat ne kadar?
E, fiyata şu anda on dört lira diyorlar.
on dört lira.
on dört lira diyorlar.
Geçen sene kaç liraydı?
Geçen sene on iki liraydı. Bu maliyetlerin altından nasıl çıkacağız?
Maliyet kaç kat arttı?
Maliyet en az e, bir, iki, üç, beş kat arttı.
Geçen sene
Kaça olması lazımdı fiyatın bu sene? Kaça satmak lazımdı?
Fiyat, fiyatın minimum minimum yirmi beş lira olması lazımdı.
Yani
Ki bu maliyetlerin altından çıkabilesin. Önümüzdeki seneye bir giriş yapabilesin.
bunda en büyük girdilerin başında mazot mu geliyor?
Mazotla gübre geliyor. En büyük girdilerimiz mazotla gübre.
Mazot. Mazottan şikayetçisiniz şu an.
Çok şikayetçiyiz mazottan. Altından kalkamıyoruz.
geçen sene kaç paraydı mazot fiyatı?
Geçen sene başladığımızda onuncu ayda altı liraydı.
Şimdi ne kadar mazot?
Şimdi yirmi beş lira mı?
yirmi yedi lira.
yirmi yedi lira mazot.
Nasıl ekeceksiniz bundan sonra?
Bundan sonra ekemeyeceğiz. Boş kalacak yani. Ya da zor şartlar altında uğraşacağız.
Borç alacaksın, kredi alacaksın.
Borçlanacağız. Tekrar kredi alacağız. Yüksek faizlerle yaşamaya çalışacağız. Yaşayabilirsek.
Mazot fiyatları her gün artıyor. Çiftçi nasıl etkileniyor bu artıştan?
Çok etkileniyor. Her şeyden etkileniyor. Mazottan alım gücü yok. Alım, alım gücü yok çiftçinin. Yani bir, sattığın bir şeyin karşılığını alamıyorsun. Yani
Geçen sene kaç paraydı mazot? Şimdi ne kadar?
geçen sene altı bin liraydı mazot. Bu sene yirmi beş yirmi yedi bin lira şu anda. Yani
Maliyetler bu kadar artmışken siz nasıl üretim yapıyorsunuz?
zor, zor şartlarda üretiyoruz. Yani sattığımız yerin geri geri yerine katamıyoruz yani. Maz. <clears throat>
Şimdi tam ekim dikim zamanı. Çiftçi traktörü çalıştırabiliyor mu?
Zor. Nasıl çalışıyor? Deposunu dolduramıyor ki.
Niye dolduramıyor?
E alamıyor, alım gücü yok ki. Bir depo dolursan şu anda üç milyar.
Ürün para etmiyor mu?
Etmiş şu anda pamuk kaç? on dört lira pamuk şu anda.
Tarımda tam da ekim dönemindeyiz, ekim zamanındayız. Üreticilerimizin yanındayız. Hangi üreticimize dokunsak bini ah işitiyor. İşitiyoruz. Niye? Çünkü üretimde kullanılan girdiler aşırı bir maliyetle artmış durumda. Elde edilen gelirlere baktığınızda eksi durumda. Pamuk ekti geçen sene on iki lira on beş lira bandına satılırken şu anda on üç on dört liraya. Karşısında kullandığı mazot ise geçtiğimiz yıl altı liraydı, şimdi yirmi yedi liraya çıkmış litresi. Asansör gibi iniyor çıkıyor, iki ileri gidiyor bir geri geliyor. Her gün zam numaratörü gibi mazot fiyatları dönüyor. Ö- özellikle üreticinin en önemli girdisi olan mazot ve gübrede e, geçen yıldan bu döneme kadar yüzde üç yüz ila yüzde dört yüz civarında artış yapıl, e, meydana gelmiş. Ancak karşılığında pamuğundan, mısırından, buğdayından yeterli geliri elde edemedi. Özellikle pamuk üreticileri perişan durumda. Çünkü bir kilogram pamuğun maliyetinin yaklaşık yirmi lira olduğu bir dönemde yirmi beş liraya satması gerekirken şu anda pamuk fiyatı yok. Tüccara mahkum durumda üretici kilogramını en fazla on beş liradan satıyor ya da açıkta emanette bekliyor. Üretici ne yapacağını şaşırmış durumda. Tarım Bakanlığı'na çağrı yapalım. Pamukçuyu yedirmeyeceğiz dediler pamuk üreticisini. Şu anda pamuk üreticisi diye bir şey kalmadı. Yenildi, içildi, yutuldu bile. Şu anda tek çare var. Pamuktaki maliyetle satılması gereken fiyatın arasındaki farkı prim olarak uygulaması gerekmektedir. Bu primi de minimum dört lira beş lira civarında uygulasın ki çiftçi rahat bir nefes alsın ve özellikle gübreyle mazottaki bu aşırı yükselmeye de bir çare olarak fiyatları geriye doğru çeksin diye e, çağrı yapıyoruz. Aksi takdirde ne çiftçi kalacak ne de bölgemizde tarım kalacak.